Arkadaşlar, yeni başlığımız çoklu birleştirmeler. Şu ana kadar hep iki tablo üzerinde birleştirme yapmıştık. Şimdi ise birden fazla tablo üzerinde birleştirme yapacağız. Daha çok tablo üzerinde sorgu yapma ihtiyacı duyabiliriz diyor tanımımızda. Özellikle çoka çok ilişkiler daha fazla tabloyu birleştirerek sorgulama yapma ihtiyacı sıklıkla rastlanan bir durumdur diyor. Şimdi biz zaten bizim diyagramımıza baktığımızda çoka çok ilişki söz konusuydu. Bu ilişkiyi de gösterelim size isterseniz. Şimdi SQL sunucumu açıyorum. Burada diyagramımı bir gösterelim size. Diyagrama baktığımızda aslında burada çoka çok ilişki söz konusu. Özellikle kütüphane tablosunda iki tane bağlantı var gördüğünüz gibi. Tek bir bağlantı yok. Burada çoka çok ilişki söz konusu ve çok sayıda da tablo kullanılıyor. Mesela biz şunu istiyoruz. Öğrencilerden hangi öğrenci ad ve soyadını listelemek istiyoruz. Buradan da kitap adını listelemek istiyorsak iki tablo bize yetmiyor. Üç tane tabloyu da sorguya dahil etmemiz gerekiyor. Yani öğrenciler, öğrenci kitap ödünç ve kütüphane. Üç tabloyu birlikte kullanmamız gerekiyor. Aynı durum yine öğretmenler için de geçerli. Şimdi tanımımıza devam edelim. İkiden fazla tablo üzerinde inner join ve outer join kombinasyonlarını birlikte kullanabilirsiniz diyor. Şimdi buradaki şöyle bir yeşille bir slide sayfası hazırladım sizin için. Çoklu birleştirmeler, multiple join. Çoklu birleştirmede de ilk kullanılacak tablo çok önemlidir. Bu tablo seçilirken diğer tablolarla ortak alanları olup olmadığına bakılır. Bu ortak alanlar birleştirilecek tablolar için foreign key görevi üstlenir. Evet. Şimdi tekrar diyagramımıza bakacak olursak görüldüğü üzere arkadaşlar burada 3 tane tablo uyguladık. İlk kullanılacak tablo çok önemlidir diyor. Burada ilk kullanılacak tabloyu neye göre seçeceğiz? Her iki tablodan da, yani diğer tablolardan ortak alanı var mı? Şimdi öğrenci kitap ödünç tablosunda öğrenci numaralarını yazıyor muyuz buraya? Yazıyoruz. Başka kitap numaralarını yazıyor muyuz? Yazıyoruz. Kitap numaraları kısmı bu tarafa, ödünç alan kısmı da bu tarafta. Yani her iki tabloyu birbirine bağlayan tablomuz burası. İşte bizim referans olarak alacağımız, ilk kullanacağımız tabloyu genelde bunu seçmemiz daha doğru birleştirmelerimizde. Ve oradaki alanlarımız bizim için foreign key görevi üstlenecek. Yani bu ortak alanlardaki veriler referans alınarak tablolar birleştirilir. Ayrıca takma isim kullanımına sıkça başvurulur. İşte şu an az önceki uygulamalarımızda takma ismi nasıl kullanılır size gösterdim ama çok ihtiyaç duymadık. Ama burada uzun sorgular oluşacak. Takma isimle tablolarımızı sadeleştireceğiz, sorgularımızı sadeleştireceğiz arkadaşlar.
Şimdi bir örnekle bunu gösterelim. Örneğimiz şu şekilde. Kütüphaneden kitap alan öğrencileri ve aldıkları kitapları listeleyen çoklu birleştirme sorgusunu SQL kodlarıyla oluşturunuz diyor. Yani şu demek istiyoruz. Öğrencilerin ad ve soyadlarını, bir de bu öğrenciler hangi kitapları aldıysa o kitapların isimlerini istiyoruz bu sefer. Daha önceki sorgularımızda bunu yapamıyorduk değil mi? Sadece kitap numaralarını listeliyorduk. Bu sefer aslında dolaylı yoldan öğrenciler tablosuyla kütüphane tablosunu birleştirmiş olacağız. Bir Venn şeması 3 tane tablo üzerinde birleştirme yapacağımız için Venn şemamızda ilk seçeceğimiz tablo bizim her iki tabloyla da ilişki kurabileceğimiz tablo olmalı. İkinci tablomuz, istediğimiz bir tabloyu seçebiliriz. Burada ben bir ikinci tablo olarak öğrenciler tablosunu seçeceğim. Üçüncü tablo olarak da kütüphane tablosunu seçeceğim arkadaşlar. Ve bu tablolara daha sonra uzun isimler olmasın diye her bir tabloya takma isimler vereceğim. İlk tabloma A tablosu, ikinci tabloma B tablosu, üçüncü tabloma da C tablosu ismini vereceğim arkadaşlar. Evet. Şimdi biz burada kullanacağımız kombinasyon da şu. Inner join, inner join kombinasyonu kullanacağız. Yani inner join komutunu iki defa kullanacağız. Şimdi örneğimize geçelim. Örneğimiz için şöyle yapalım. Şu SQL sorgu sayfamız burada. Hatta tüm pencereleri kapatalım şimdilik. Çok bayağı tablo açmışız. Evet. Şimdi SQL sorgulaması için Safranbolu Teknik Endüstri Meslek Lisesi veri tabanı üzerine new query komutunu verdim. Komutumu verdikten sonra da kütüphane tablosu, öğrenci kitap ödünç tablosu ve öğrenciler tablosunu her üçünü birleştireceğim. Birleştirme için gerekli komutlarımı yazacağım. Öncelikle ilk birleştirmemizi yapalım. İlk birleştirmemiz için select yıldız dedikten sonra from yan cümleciyle ilk birleştirme tablomuzu yapacağız. Bunun için ilk seçeceğimiz tablo diğer iki tabloyla ilişkisi olan bir tablo olmalı. Bu tablomuzu öğrenci kitap ödünç tablosu. Bu öğrenci kitap ödünç tablosu hem öğrenci numaraları var hem de kitap numaraları var. Onun için bunu buraya yazıyorum. Öğrenci kitap ödünç. Bunu yazdıktan sonra birleştirme komutumuz olan inner join'i kullandım. Ve daha sonra da ikinci tablomu belirtiyorum. O da öğrenciler tablosu. Bunu belirttim. Ve bu iki tablo arasında bağlantı için gerekli alanlarımızı burada belirteceğim. Öğrenci kitap ödünç tablosunda öğrenci numaranın olduğu alanımız öğrenci no ve öğrenciler tablosunda da öğrenci numaramızın, özür dilerim arkadaşlar. Burada öğrenci kitap ödünç tablosunda öğrenci numaranın olduğu alan hangisi? Ödünç alan. Öğrenciler tablosunda da, yani şuradaki tablomuzda da bizim Öğrencilerimizin olduğu numara alanımızda öğrenci no alanı. Şimdi bu şekilde yazdık. Yazdıktan sonra da öncelikle bu birleşimin sonucunu birlikte görelim. Execute diyerek ne yapmış olduk arkadaşlar? Bu iki tablonun birleşimini göreceğiz. Şöyle gördük. Burada neler var? Şu anda öğrenci numaraları var. Öğrencilerin ad ve soyadları var. Öğrencilerin aldığı kitapların numaraları var. Benim istediğim şey şu. Öğrenci ad ve soyadları olsun. Bir de öğrencilerin almış olduğu kitapların isimleri olsun istiyorum. Bu ikili birleşim tek başına yeterli değil. Bunun için buraya bir birleştirme daha yapacağız. Bunun için de tekrar arkadaşlar aşağıya şunu yazıyoruz. Inner join diyoruz. Üçüncü tablomuz hangisi ise bunu yazacağız. Bu da kütüphane tablosu. Bu kütüphane tablosuyla bağlantı kurarken de yine burada bizim bağlantıda kullanacağımız alanları iyi belirlememiz gerekiyor. Aslında şunu yapacağız. Kütüphane tablosuyla şu altta oluşan yeni tablo var ya, üst birleşimden gelen tablomuzdaki ilgili alanı belirtmemiz gerekiyor. Önce alttaki alanda kütüphane tablosuna bağlantı kurabileceğimiz alan hangisi olabilir? Kütüphane tablosuyla bağlantı kurabileceğimiz alan hangisi olabilir arkadaşlar? Ödünç alınan yayın numaraları var burada. Kitap numaraları. Bu kitap numaraları vasıtasıyla biz bağlantı kurabiliriz. O zaman öncelikle buradaki alanı belirtiyoruz. Yine buraya ne diyeceğiz? Ödünç alınan yayın dedim. Bununla ilişki kurabileceğimiz kütüphane tablosunda da alanımız hangisi olabilir? Şöyle bakalım. Kitap numaranın olduğu yer yayın ID alanı. Bunu seçeceğiz. Bunun için de eşittir buraya yayın ID dedim. Yayın ID dedikten sonra şimdi sorgumuzu çalıştıralım. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Execute dedim. Execute dediğimde her üç tabloda şu anda birleşti. Bakın şu taraftaki ilk tablomuz hangi tablo? Ödünç alana kadar. Bizim öğrenci kitap ödünç tablomuz. Öğrenci no'dan TC kimlik numaraya kadar olan alanlarımızın olduğu tablo hangisi oluyor? Bu da öğrenciler tablosu ve yayın ID'den yazara kadar olan alanları olan tablo ise şu taraftaki tablomuz ise bizim hangi tablomuz? Kütüphane tablomuz. Ben şimdi buradan şunu istiyorum. Hangi öğrencinin hangi isimli kitabı aldığını, hangi ad soyada sahip öğrencinin hangi isimli kitabı aldığını tespit etmek istiyorum. İşte bunun için en sonunda yapacağımız işlem şu yıldız yerine bu o üç tablonun birleşiminde oluşan alan tablolardaki alanlardan ilgili alanların isimlerini buraya yazmak olacak. Bunun için buraya Ad, soyad alanını çekmek istiyorum. O yeni oluşan tablonun alttaki. Başka? Bir de yayın adı çekmek istiyorum. Bu üçlü birleşimden. O zaman yayın ad dedim. Yani bu şekilde sorgumu yazdım. Şu anda çoklu birleşimden aslında 3 tane tabloyu birleştirmiş olduk. 3, 4, 5, 6, 7, 256 adet tabloyu birleştirebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Şimdi execute diyorum. Execute dediğimde gördüğünüz gibi arkadaşlar 12 tane kayıt listelendi. Artık şunu görebiliyor muyuz? İsmail Saygılı hangi kitabı almış? Türk Masalları isimli kitabı. İsmail Saygılı bir sonraki aşamada, bir sonraki kayıtta Çalıkuşu isimli kitabı almış. Gördüğünüz gibi. Furkan Yılmaz Sıra Dışı Mantığı almış. Ali Özdemir Nutuk kitabını almış gibi. Gördüğünüz gibi üçlü birleşimde ne yapmış olduk? Hangi öğrencinin hangi isimli kitabı aldığını isimleriyle görebildik arkadaşlar. Evet, sorgumuzu bu şekilde oluşturduk. Evet, bu sorgumuzda inner join, inner join çoklu birleşimini kullandık.